2021 aslında Türkiye'de finansal teknolojiler sektörü için çok hızlı büyüyen, çok fazla yatırım haberi aldığımız, çok fazla gelişmenin olduğu bir sene oldu. 2022'ye baktığımızda da Türkiye'de yeni gelecek düzenlemelerle beraber çok daha fazla fintech haberi duyacağımız bir sene olmasını bekliyoruz. Özellikle yeni çıkan taslak tebliğ ile beraber Türkiye'de ilk kez dijital bankaları, servis tabanlı bankaları görmeye başlayacağız. Burada hem Türkiye'deki yerli fintechlerin hem de yurt dışından Türkiye'de hizmet vermek isteyen finansal teknoloji şirketlerinin bu sürece gireceğini biliyoruz. Onun dışında Türkiye özellikle kripto varlıklar alanında ciddi fırsatlar barındırıyor. Dünyadaki bu alanda en önde gelen ülkelerden bir tanesiyiz. Türkiye'de hem kitleler burada bu alanlarda var olmak istiyorlar hem de çok fazla finansal teknoloji şirketi var blockchain üzerine teknoloji geliştiren. Bu alanda da oldukça fazla yatırım haberini, yurt dışına buradan çok fazla ürünün çıkmasını bence 2022 bize gösteriyor olacak. Son dönemde çok adını duyduğumuz Web3 gibi, işte NFT gibi, diğer taraftan Metaverse gibi kavramlarla ilgili Türkiye'de aslında 3 yıldır, 4 yıldır teknolojisini geliştiren, bu sene ilk kez görmeye başladığımız ve 2022'de belki birçoğumuzun hayatına, hatta iş hayatına dokunacak girişimi de 2022 bizlere getirecek diye düşünüyorum. O yüzden fintech girişimcilik ekosistemi adına 21 bence çok güzel bitiyor ama 22 çok daha büyük haberlerle gelecek diye söyleyebilirim.